Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün on bir Ocak iki bin yirmi beş Cumartesi, görüldüğü üzere saatler yirmi bir otuza yaklaşırken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Anadolu Efes Biracılık ve Malt Sanayi Anonim Şirketi hissesi A F S olacak. Geçtiğimiz haftayı nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumda? Alanı satan A K D'si nasıl? Açığa satış işlem hacmi ne durumdaydı? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle BIST hakkında kısaca birkaç kelam ederek başlayalım. Ardından A F S'e dönelim. BIST endeksi on Ocak Cuma günü ile sona eren haftayı dokuz bin dokuz yüz on puandan kapattı. Dün için günlük bazda kayıp yüzde sıfır nokta doksan oldu endekste. Aslına bakarsanız seans boyunca neredeyse pozitifti BIST yüz ama saat on altı otuzdan sonra özellikle BOFA öncülüğünde gelen satışlarla dokuz bin dokuz yüz puanın altına iğne attı. Buradan kısa bir tepki yükselişi geldi. dokuz bin dokuz yüz on puandan da günü ve haftayı kapatmış oldu. Günlükte yüzde sıfır nokta doksan ve bu düşüşle birlikte son beş işlem gününde de yüzde ikiye yakın değer kaybı yaşandı. Anadolu Efes de dün düştü. Hatta BIST yüzden de negatif ayrıştığını görmekteyiz. yüzde üç virgül otuzluk kayıpla yüz altmış yedi lira yirmi kuruştan günü ve haftayı kapattı. Dünkü yüzde üç virgül otuzluk kayıpla birlikte son beş işlem günündeki, e, düşüş yüzde beş buçuğa yaklaştı A F S tahtasında. A F S'te dün için görülen gün içi gö-, en düşük seviye yüz altmış yedi lira oldu. Zaten neredeyse gün içi gördüğü en düşük rakamdan gün kapanışı yaptı. E, sadece yirmi kuruş üzerine atabildi. Gün içi gördüğü en yüksek rakam yüz yetmiş beş lira otuz kuruş oldu Anadolu Efes tahtasında. Hacmine baktığımızda on üç milyon yüz yetmiş altı bin lot hacim yaptığını görüyoruz. Bunun da T L karşılığı iki milyar iki yüz altmış beş milyon lira olarak gerçekleşti. Tüm borsada en hacimli on ikinci kağıt olduğunu görüyoruz hacimde Anadolu Efes'in, e, söz konusu iki milyar iki yüz altmış beş milyon T L'lik hacim rakamıyla. Dün, e, açığa satış rakamlarında da, e, hacim bazında, e, yine, e, ilk yirmi kağıt arasında olduğunu söyleyebiliriz Anadolu Efes'in. Bu on Ocak iki bin yirmi beş Cuma gününün açığa satış işlemleri hacim rakamı listesi. Bilindiği üzere BIST ellide hacim, e, açığa satış, e, yasağı iki bin yirmi beş başı itibariyle kaldırılmıştı. Dolayısıyla Anadolu Efes tahtasında da açığa satış işlemi yapılabiliyor.
on Ocak iki bin yirmi beş Cuma günü Anadolu Efes açığa satış işlem hacim sıralamasında yirminci basamakta yer aldı. iki yüz altmış dört milyon üç yüz otuz üç bin liralık açığa satış işlem hacmiyle. Bu listede ilk sırada Türk Hava Yolları vardı. bir milyar sekiz yüz on bir milyon liralık açığa satış işlem hacmiyle. Onu İş Bankası C hissesi İşçitir takip etti. bir milyar yedi yüz yetmiş dört milyon lirayla. Ardından Yapı Kredi, Akbank ve Koç Holding'i görüyoruz. Bu listenin yirminci basamağında da Anadolu Efes tahtası vardı. Buna da değinmiş olduk. Böylece istatistiki verilerini bu şekilde tamamlayalım ve geçelim bir de kapına. Bu hafta için gelen yeni bir, dün için gelen yeni bir kap bildirimi yoktu. Bilindiği üzere hissedeki bu düşüşün en temel sebebi Rusya e, organizasyonlarına Rusya devleti tarafından kayyum atanması oldu maalesef. Ve hissede ciddi şekilde değer kaybedip iki yüz kırk lira civarından buralara kadar geldi kısa süre içerisinde maalesef. Ve teknik görünüm de açıkçası çok olumlu durmuyor. Geniş perspektiften baktığımızda da maalesef açıkçası teknik görünümde biraz bozulma var gibi bir görüntü mevcut. Bir A K D'sine de değinelim. Haftalık bazda altı Ocak Pazartesi Ocak Cuma günleri arasında son beş işlem gününde AEFES tahtasında alım tarafında ilk sırada iş yatırımı görüyoruz. bir milyon beş yüz yirmi bin lotluk alım ile. Onu tacirler takip ediyor sekiz yüz yedi bin lotluk alımla. Oyak yatırım üzerinden yedi yüz elli üç bin lot alınmış. Garantiden beş yüz seksen altı bin lot alınmış. Ak yatırım üzerinden beş yüz on bir bin lot. Diğer aracı kurumlardan da iki milyon dört yüz yirmi bir bin lot alındığını görmekteyiz. Satış tarafında Bank of America ilk sırada iki milyon altmış altı bin lotluk satışla. Q N B üzerinden bir milyon beş yüz seksen yedi bin lot satılmış hafta boyu nette. T E B yatırımdan da bir milyon beş yüz yetmiş iki bin lot çıkıldığını görmekteyiz. Ünlü Menkul'den üç yüz elli üç üç yüz elli dört bin lot. Global'den iki yüz yetmiş sekiz bin lot. Diğer aracı kurumlardan da yedi yüz kırk iki bin lota yakın satış yapıldığını görüyoruz. Burada maalesef satış tarafında BOFA, Q N B ve T E B yatırım bir hayli ağır basmış. üç kurumdan çıkılan mal toplamda bu hafta yüzde seksene yaklaşıyor neredeyse. Yani hafta boyu satılan her yüz lotun sekseni Bank of America, Q N B ve T E B yatırımdan çıkmış demek yanlış olmaz. Diğer kaleminin satış ile alış arasındaki farkı yaklaşık bir buçuk milyon lot, hatta bir buçuk milyon lotun da üzerinde.
Dolayısıyla BOFA, Q N B ve T E B yatırımdan çıkan malın minimum bir buçuk milyon lotu piyasaya dağılmış desek yanlış olmaz. Kapanış tahtasında yüz altmış yedi lira yirmi kuruşta yüz otuz sekiz bin lota yakın alım emri, yüz altmış yedi otuzda bir milyon, e, bin dört yüz elli lot satış emri olduğunu görmekteyiz. Kapanış tahtası da, e, kapanış tahtasındaki aracı kurum, e, kapanış tahtasındaki kademe seviyeleri de, kademe sığlığı yahut derinliği de bu şekildeydi diyebiliriz. Kapanış anında biraz daha alım tarafı, e, kademeleri dolu gibi görünüyor ama maalesef bu durum hissenin, e, günü düşüşle kapatmasına engel olamadı. Haftalıkta bir de takas durumuna bakalım. altı Ocak Pazartesi ile on Ocak Cuma tarihleri arasında yatırım fonlarının hissede bir milyon sekiz yüz otuz dört bin lot takas artırdığını görüyoruz. İş yatırımın bir milyon üç yüz otuz üç bin lot, emeklilik fonlarının dokuz yüz seksen bin lot, Yapı Kredi'nin altı yüz doksan beş bin lot, Garanti'nin altı yüz altmış dört bin lot, diğer aracı kurumlarında üç milyon dört yüz bin lot takas artırdığı görülmekte. Takası azaltanlarda Citi açık ara ilk sırada altı milyon iki yüz yetmiş bin lot takas azaltmış. T E B neredeyse bir milyon lot, Deutsche Bank dört yüz on üç bin lot, Tacirler iki yüz dört bin lot, T E B Yatırım yüz seksen bir bin lot, diğer aracı kurumlarda altı yüz kırk bin lot takas azaltmış. Yine haftalıkta takas artış azalış durumuna baktığımızda da maalesef yine burada azaltanlarda Citi bir hayli ağır basıyor ve takas artıranlarda diğer kalemine üç milyon dört yüz bin lot gitmesi de bir miktar olumsuz, yani hisse piyasaya dağıldı anlamına geliyor bu. E, açıkçası hissedeki düşüşü de doğrulayan bir aracı kurum dağılımı ve takas görmekteyiz. E, bu düşüşün daha fazla derinleşmemesi adına şirketten bir hamle gelmesi açıkçası bence olumlu olur. Ne gibi? Ciddi bir geri alım programı açıklayabilir, e, şirket ve en azından, e, belli bir kademenin altına salmasına izin vermeyebilir. E, yahut Rusya'dan olumlu bir haber beklemekten başka bir çare kalmayacak. O nedenle, e, şirketin taşın altına elini koyması ve yatırımcılarını bu noktada korumaya alması, e, olumlu olur. Yoksa şu noktada, e, teknikte dibi neresi olur açıkçası, e, ben kestiremiyorum acizane. Nereden döner? E, bunu, e, öngörmek şu aşamada zor. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum üçe, dörde, beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.